Merhaba sevgili SAT-7 TÜRK izleyicileri. Cevap Veriyorum programında yeni bir bölüm ve konukla sizlerle birlikteyiz. Koronavirüs salgını başladığından beri hayatlarımızda ortaya çıkan kırılmaları ruhsal ve fiziksel olarak yaşadığımız zorluklara Hristiyan inancının temel cevaplarının neler olabileceğini konuşuyoruz. Özellikle inancımızın öğretisi ve mesajına yönelik ortaya çıkan kritik sorulara yanıtlar arıyoruz. Bana göre bu soruların en kritiklerinden, en önemlilerinden birini konuşmak için bugünkü konuğumuz RZIM Türkiye'den Yeşua Özçelik. Hoş geldin Yeşua.
Hoş bulduk. Selamlar. Nasılsınız?
Teşekkürler. Her şey yolunda mı? Nasıl gidiyor?
Hamdolsun ya. Evdeyiz. Evde kal mesajıyla beraber evde kalmaya devam ediyoruz uzun bir süredir.
Evet.
Farklı bir deneyim oluyor tabii ki yaşamın içerisinde ama hamdolsun iyiyiz.
İyi, iyi olmana sevindim. Evde kal mesajı önemli. Ne yazık ki evde kalamayacak durumda olanlar var. Onlar için dua ediyoruz.
Kesinlikle.
Onları düşünüyoruz.
Kesinlikle.
Ama evde kal mesajı önemli. Eğer evde kalabilecek durumdaysanız mutlaka evde kalın sevgili izleyiciler.
Kesinlikle.
Özellikle Sağlık Bakanlığı'nın, hükümet yetkililerinin bu konuda yaptığı uyarılara dikkat etmekte fayda var. Biz de hatırlatmış olalım bir kez daha.
Hı hı.
Yeşua, bugün özellikle aslında biliyorum sen Tanrı, iyilik, kötülük ve insanın varoluş serüveniyle ilgili birçok çalışma yapıyorsun.
Hı hı.
Takip ediyorum ben seni. Bu senin neredeyse uzman olduğun bir alan olduğu için aslında özellikle seninle konuşmak istedim. Çünkü bu dönemde ortaya çıkan hem felsefi olarak hem doktrin açısından bir iyilik kötülük problemi ve bununla beraber ortaya çıkan başka sorular da oldu. <clears throat> Sence bu yaşadığımız salgının, bu sürecin iyilik kötülük sorunu açısından ele alınması anlamlı mı?
Hı hı.
Ve bunu tartışmanın paralelinde aslında bir diğer soru da bütün bu sürecin içinde Tanrı nerede?
Hı hı. Önemli bir soru aslında. İkisi de önemli sorular ve insanın direkt olarak varoluşuyla alakalı olan sorular. Ve bugünlerde de maalesef ki bunu daha deneyimsel olarak yaşıyoruz. Bu soruların ciddiyetini, önemini daha derinden kavruyoruz. Genellikle yapılan iki tür ayrım var kötülük konusunda. Bir tanesi ahlaki kötülük olarak bahsediliyor. Bu insanın eylemlerinden kaynaklı olarak ortaya çıkan kötülük olarak adlandırılıyor. İkincisi doğal kötülük. Bu da insanın eylemlerinden değil ama doğanın kendisinden ortaya çıkan bir kötülük durumu olarak adlandırılıyor. Şimdi bizim karşılaştığımız bu virüs salgını aslında sanki ikisinin bir karışımı gibi. Çünkü bir taraftan bir virüssel bir olay var. Salgınsal bir hastalık temelli bir olay var ama bir taraftan da insanın dahil olduğu, bir insanın başlatmış olduğu bir olay durumda söz konusu. O yüzden ikisi aslında bir araya geliyor bu durumda. Bu önemli sorulardan bir tanesi aslında Yani dünyada bu kadar kötülük varken, özellikle koronavirüs salgını tarzında bir salgın varken nasıl iyi ve güvenilir, sevgi dolu, her şey kadir bir Tanrı var olabilir sorusu hemen akıllara geliyor. Genellikle bu soru ele alınırken yapılan açıklamalardan en önemlisi aslında insanın özgür iradesine dayalı olarak yapılan bir açıklama. Tanrı insanı özgür iradeyle yarattı ki dünyada kötülükler var tarzında bir açıklama yapılıyor. Buna özgür irade savunması deniyor. Fakat gel gelelim ki konu doğal kötülüklere geldiği zaman, doğanın kendisine geldiği zaman insanlarda şu soru ortaya çıkıyor. Yani tamam, insanlardan kaynaklı problemlerde biz özgür iradenin ne kadar önemli olduğunu görebiliyoruz ama doğanın kendisinde bir özgür irade yok ki. Yani orada nasıl bu işleyebilir? Bu önemli bir soru. Buna verilen yanıt aslında beni de en çok tatmin eden yanıtlardan bir tanesi. Tanrı'nın aslında dünyayı bir şekilde tırnak içerisinde böyle yaratması gerekiyordu. Neden? Çünkü özgür iradeli canlıların olabilmesi için doğada maddenin değişmez bazı özelliklere sahip olması gerekiyordu. Örnek verecek olursak işte ateş var. Ateşten biz faydalanıyoruz. İşte yemek pişiriyoruz. Hatta evrimsel süreçte deniyor ki aldığımız kalori miktarına kadar etkileyecek düzeyde olduğu için beynimizin gelişmesini etkiledi bu. Ama bir taraftan da kendimizi yakabiliyoruz yani ateşle. Zarar verici bir etkisi var hem de olumlu bir etkisi var. O zaman C.S. Lewis'in bahsettiği gibi kitabında, Acı Sorun kitabında maddenin bazı değişmez sabiteleri var. Ve bunlar aslında bizim özgür irademizin ortaya çıkması için de bir işlev görüyor. Örnek verecek olursak dünyada yer çekimi var ve yer çekiminden dolayı özgürce hareket edebiliyoruz. Ama yer çekimi aynı zamanda kötü bir şey de neden olabiliyor. İşte insan kendisini dördüncü kattan bıraktığında bu hayatına mal olabiliyor. Yani görüyoruz ki insanın özgür iradesinin ortaya çıkması için ortam olarak da zorunlu bazı koşulların yerine getirilmesi lazım. Yani maddenin bir sabit doğası olması lazım ki bizler o sabit doğa etrafında, ortamda özgür bir şekilde hareket edebilelim. O zaman şunu görüyoruz ki Tanrı özgür iradeli canlılar yaratmak istiyordu ve bunları yaratması için de aslında bu canlıların özgür iradeyle seçim yapabilecekleri bir ortamda hazırlaması gerekiyordu. Bu nedenle maalesef ki böyle kötülüklere imkan sağlayan, ihtimal dahilinde olan bir ortamda yaratılması gerekiyordu diyen
O zaman yaşadığımız süreci bu ceza ve ya da kötülüğün doğrudan bir sonucu olmanın dışında değerlendirebileceğimiz üçüncü bir yol da var aslında anlattığına göre.
kesinlikle. Aslında yani İncil metinleri ve kutsal kitaptaki bazı bölümler özellikle bu düşünceyi de kritize eden unsurları sahip. Örnek verecek olursak Eyüp kitabı aslında bu karma tarzındaki düşünceye karşı inanılmaz bir yanıt veriyor. Deniyor ki yani özellikle Eyüp'ün arkadaşları diyor ki sen kesinlikle bir günah işledin ki bunlar başına geliyor. Ama biz görüyoruz ki bunlar Eyüp'ün kişisel bir günahından dolayı meydana gelmiyor. Hikayeyi Eyüp kendi içerisinde bunları görmese de biz hikayenin sonunda hikayeye dışarıdan bakan kişiler olarak bunu görebiliyoruz. Ya da İsa'nın sözlerine baktığı zaman İsa Luka 13'te sanırım diyor ki Yani diyor kule yıkıldı ve 8 kişi, 18 kişi öldü. Siz zannediyor musunuz ki bunlar diğerlerinden çok daha günahkardı ve bu yüzden bu olayı yaşadılar? Hayır diyor. İsa tamamen orada da bu görüşü reddeden bir açıklamada bulunuyor. Ama tabii ki belki daha sonraki bölümlerde değinebiliriz. Bunun bir anlamı var ve İsa buradan çıkarmamız gereken bir dersin olduğunu söylüyor. Diyor ki hepimiz günahkarız. Daha doğrusu hepiniz günahkarsınız. İsa günahkar değildi. Hepiniz günahkarsınız ve hepimizin aslında bir nevi tövbe etmeye ihtiyacı var. O yüzden aslında buradan bir ders çıkartmalı ve dikkat edilmesi gereken şeylere dikkat etmeniz gerekiyor bu olaylara baktığınız zaman da. O yüzden belki ilerleyen kısımlarda bunların anlamı ne, Tanrı burada nasıl bir yol, yöntem kullanıyor aslında bizlere konuşurken ya da böyle bir yöntemle bizlere konuşuyor mu, bizlere bir şey anlatıyor mu? Bunlar da önemli sorular.
O kısmı önemli. Aslında ben yani hem felsefe hem mantıksal düzlemde söylediklerini anlayabiliyorum. Yani burada beni aydınlatan bazı kavramsal vurgular da yaptın. Benim için önemliydi. Ama ben şunu merak ediyorum. Şimdi yaşadığımız süreç özellikle aslında bazı bu tarz teknik sorulara cevaplar bulsak da duygusal olarak bunu idrak edemediğimiz bir süreçten geçiyoruz.
Hı hı.
Mesela geçenlerde Twitter'da bir ünlü, şimdi ismini vermeyeyim, dedi ki yani ben özellikle bu zor günlerden geçerken nasıl davranacağımızla ilgili program bile çektim ama uygulayamıyorum programda <laughs> konuştuğumuz şeyleri dedi. Duygusal olarak peki bu gerçeklikten nasıl bir çıkarımda bulunabiliriz? Umut bulmak adına söylüyorum.
Hı hı. Yani bu da çok önemli ve hayati bir soru. Aslında günümüzdeki koşullara da dikkat edecek olursak, dikkate alacak olursak. Çünkü kötülük problemiyle ilgili meselenin aslında temelinde duygusal bir problem yattığını görebiliyoruz. Yani bu problemi ele alan filozofların bile aslında arka planında yatan unsurlarına baktığımız zaman aslında duygusal bir kökenin de olduğunu keşfedebiliyoruz. Tabii ki mantıksal bir boyutu var. Ama esas problem bu problemde duygusal problem ve bizler bu kötülükle mücadele ederken hayatımızda, hayat akışı içerisinde bu kötü deneyimleri yaşarken bunlarla başa çıkmanın yollarını da aramak istiyoruz, arıyoruz bir nevi aslında. Bu da aslında pratik olarak senin söylediğin gibi duygusal açıdan bununla nasıl mücadele edebileceğimiz sorusunu gündeme getiriyor. Ve burada aslında en önemli bence unsur bu kötülüklerin aslında yani dünya görüşümüz bu noktada çok önemli. Bizlere ne diyor? Örnek verecek olursak eğer mutlak bir ahlaki yasaya inanmıyorsak, her şey bizim için göreceliyse o zaman bütün iyi ve kötü değerlerimiz bir anda öznelleşiyor ve ortadan kalkmaya başlıyor. O zaman şu soru akla geliyor. Yani iyi ve kötü diye bir şey yok. Aslında bu gördüğümüz şeyler de aslında onları kötü olarak nitelendirebilecek unsurlar da elimizde yok. Bir noktada. Mesela Richard Dawkins kitabında bundan bahsediyordu ki iyi ve kötü bir şey yok aslında. Her şey DNA'dan ibaret yani. Bizler onun dans şeyiyle dans ediyoruz yani. O zaman dünya görüşü çok önemli ve Hristiyan inancında baktığımız zaman bu probleme yanıt veren çok önemli, güçlü bir yanıtının olduğunu görebiliyoruz. O da İsa Mesih'in dirilişinin kendisi. Yani iki tane yanıt belki olduğunu söyleyebiliriz. Bir tanesinde çarmıha bakabiliriz. Orada mesela Tanrı'nın sevgisini görebiliriz insanlığa karşı. İnsanlar genellikle yalnız olduklarını düşünüyorlar. Bu süreçte yani kimsenin yani acılar çekerken, kötülükle mücadele ederken aslında insanın en çok ihtiyaç duyduğu bu kötülükle mücadele ederken en çok ihtiyaç duyduğu şey dışarıdan bir yardımın olması, bir desteğin olması. Bu noktada bir eksiklik yaşayabiliyoruz. Umut noktasında bir eksiklik yaşayabiliyoruz. Yani tüm bu süreç içerisinden geçerken acaba nihai olarak bir anlamı var mı bütün bunların? Bizlerin bunları yaşamasının bir maksadı var mı? Ve sonunda gerçekten hani tünelin sonunda ışığı görecek miyiz bir anlamda? Tarzında sorularla mücadele ediyoruz ve bence Hristiyan inancı bu noktada en azından üç noktada çok önemli yanıtlar veriyor. Bir tanesi Tanrı bizlere olan sevgisini gösteriyor. Bunu daha önce güçlü bir şekilde kanıtladı çarmıhta. Biz geçen hafta Paskalya'yı kutladık. Paskalya'yı kutlarken aynı zamanda çarmıha gerilmesini de aslında hatırladık İsa Mesih'in bizlerin günahları uğruna. Aslında çarmıhta biz şunu görüyoruz. Yani Tanrı sevgisini somut bir şekilde kanıtlıyor bizlere karşı. Yani biz şunu demiyoruz. Yani Tanrım tamam sen bizi sevdiğini söylüyorsun ama ne yaptın bunun için diyemiyoruz. Çünkü Tanrı diyor ki bak ben senin için kendi öz oğlumu gönderdim çarmıha gerilmek üzere. O zaman bizler Tanrı sevgisini görebiliyoruz bizlere karşı.
Aslında o zaman şöyle bir şey düşünebilir miyiz? Yani şu anda biz tabii ki hastalığa odaklanıyoruz. Senin bahsettiğin daha evrensel bir iyilik durumu var ortada, Tanrı'dan kaynaklanan. Yani tabii ki bizim şu an algımız tamamen bu salgın ve onun beraberinde gelen sorunlarla ilgili. Aslında şunu anlayabilir miyim söylediklerinden? Bütün meseleyi sadece bugün ortaya çıkan bir salgına indirgemek, eğer Tanrı ile ilgili düşünüyorsak, bir anlamda haksızlık mı Tanrı'ya?
Yani kesinlikle. Çünkü tarih içerisinde yani sadece salgın olayı bugün meydana gelen bir şey değil. Tarih içerisinde birçok kez çeşitli salgınlar yaşandı ve bunlar birçok kişinin ölümüne neden oldu ve bahsettiğimiz gibi yani bu doğal kötülük aslında bir yerde bizim de işin içerisinde girebildiğimiz tarzda bu son virüs salgında gördüğümüz gibi bir kötülük üretebiliyor. Fakat bunun esas sorumlusu Tanrı mı diye sorduğumuz zaman olmadığını görüyoruz. Ama buna karşın aslında şunu görebiliyoruz. İnsanlar genellikle hani Tanrı bizi seviyor mu gerçekten? Bu kadar kötülük varken Tanrı beni sevdiğinden nasıl emin olabilirim sorusunu sorduklarında Tim Keller'ın söylediği güzel bir söz var. Diyor ki yani hala çarmıha baktığım zaman yanıtın ne olduğunu bilmiyorum. Yani Tanrı neden izin veriyor bu tür kötülüklere, bunun yanıtını bilmiyorum diyor. Ama bunun yanıtının kesinlikle Tanrı bizi sevmiyor değil. Tanrı bizi seviyor. Yani yanıt olumsuz değil. Bizler pozitif bir delille kanıta sahibiz Tanrı sevgisiyle ilgili çarmıha baktığımız zaman. O zaman birincisi Tanrı bizi seviyor. Bütün bunlar Tanrı sevgisinin eksikliğinden kaynaklanmıyor. Bunu görebiliyoruz. İkincisi İsa'ya baktığımız zaman yalnız olmadığımızı görüyoruz. Yani çevremizde belki ailemiz olmayabilir, tek başımıza yaşıyor olabiliriz ama kutsal yazılar diyor ki İsa bizimle özdeşleşti ve aslında bizim çektiğimiz bütün acıları günah dışında çekti yani. Bizim yalnızlığımızı paylaştı, terk edilmişliğimizi paylaştı. Birçok noktada bizimle özdeşleşti. Ve o zaman bizler şunu bilebiliriz ki yani zamanında İsa da yalnız kalmıştı. Bizler de belki bugün yalnızız. Yani İsa da yalnız kalmıştı. İsa'nın da yalnız kaldığını, terk edildiğini, ona ihanet edildiğini hatta tırnak içerisinde söyleyebiliriz. O zaman bizler İsa'ya baktığımız zaman bizleri anlayabilecek bir kişi olduğunu görebiliyoruz. Yani bizler eğer yalnız yaşıyorsak da yalnız değiliz. İsa var. Eğer İsa'yı çağırırsak o bizimle beraber, bizimle birlikte olacak. Bizimle birlikte bu süreçte aslında o çektiğimiz kötülük, acı sorunuyla bu yükü paylaşacak, üzerimizden alacak. Çünkü vaat ettiği şey bu. Son bir şey daha söyleyeyim.
Bir başka aslında çok özür dilerim. Yani aslında buraya bağlaman için özellikle sormak istiyorum.
Hı hı.
Bir haksızlıktan bahsettik bu anlamda iyilik kötülük sorunu değerlendirirken yapılan ama aynı zamanda bu anlamda kiliselere, yani Hristiyanlara yönelik başka bir haksızlık var. Onunla ilgili de özellikle senin fikrini almak istiyorum. Yani bu yaşanan salgın sırasında din bilim çatışması olduğunu varsayarak ortaya atılan bütün tartışmalara Hristiyanlar hepsine cevap vermek zorundalar mı? Yani burada inanca, inanç dünyasına yüklenen misyonun haklı bir tavır olduğunu düşünüyor musun?
Ya bence burada yapılan temel hata şu oluyor. İnsanlar tabii ki tümüyle objektif varlıklar değil, kendi dünya görüşleri penceresinden olguları yorumluyorlar sürekli olarak. Ve en çok yapılan hata bu noktada bilim ve bilimcilik anlayışı arasında yaşanıyor. Yani insanlar, bilim bize çok faydalı şeyler üretmemize yardımcı olan bir araç aslında. Bunu kimse inkar etmiyor.
Ama bilim mutlaklaşmaya başladığı zaman bilimcilik dediğimiz o felsefi anlayış ortaya çıkıyor. Yani sadece bilim bize yardımcı olabilir mantığında ilerleme kaydediliyor. O zaman tabii bu noktada birçok mantık hatası olmaya başlıyor. Yani bilimin kendi işlevi dışında başka bir şey için de kullanmaya başlıyoruz. O zaman tabii ki yararsız ve aslında hatalı bir şekilde o bilimi de kullanmış oluyoruz bir noktada. O zaman şunu görmemiz lazım. Yani inancın kendi bir işlevi var, hayatlarımıza sahip olduğumuz ve bilimin de kendi bir işlev alanı var. Bu ikisini düşündüğümüz zaman bazen bunu birbirine karıştırabiliyoruz. Yani şöyle düşünüyoruz, hastalanıyoruz. Doktora gitmek yerine sadece tırnak içerisinde Tanrı'ya dua etmek tabii ki bu arada kötü bir şey değil. Onun yardımını aramak ve Tanrı'nın aslında doğal vahiyle, doğal vahiy dediğimiz şey doğadaki aslında sağlamış olduğu şeylerle de aslında bizler doktora gittiğimiz zaman o bize bazı ilaçlar yazdığı zaman aslında bu da Tanrı inayetinin bir sonucu bir noktada. Tanrı'nın sağlamış olduğu evrenden, doğal vahiyden biz bunları çıkartıyoruz. Ama şunu yapmaya başladığımız zaman, yani doktorun görevini Tanrı'ya, Tanrı'nın görevini doktora atfettiğimiz zaman bir noktada yaptıkları şeyi, o zaman bir kavram karmaşası ortaya çıkmaya başlıyor. Burada da bir hatalı düşünme payı ortaya çıkıyor. Geçen gün gördüğüm karikatür vardı. Orada şöyleydi. Birisi işte bu virüse, birisi bir hastalığa yakalanıyor. Sonra Tanrı'ya dua ediyor. Dua ediyor, dua ediyor, dua ediyor. En son diyor ki Tanrım bana neden yardım etmedin? Ya diyor ki sana doktorlar gönderdim. Sana işte bu ilaçları sağlamaları için insanlara bilgi verdim vesaire falan ama sen hiçbirisini kabul etmedin. O zaman buradan anlıyoruz ki Tanrı ikincil olarak da yani insanları kullanarak da doktorları kullanarak da bizlere yardımcı oluyor bir noktada. O zaman şunu düşünmek çok mantıklı değil. Yani tamam biz bilime bakıp her şeyi çözdük. O zaman bir Tanrı'ya ihtiyacımız yok düşüncesi. Aslında en temelinde anlama dair olan sorumuzu bilimin kendisinin karşılayamayacağı gerçeği üzerinden düşünecek olsak bile çok hatalı bir soru olduğunu görüyoruz. Yani bilim kendisi bize
Ya da bunun tam tersinde aslında özellikle merak ettiğim hani madem ki siz dünyanın kurtuluşu, evrenin varoluşu, bu kadar derin gerçekliklerle ilgili bu kadar bilgi sahibisiniz. O zaman bütün sorulara hadi buyurun siz cevap verin yaklaşımı da var.
kesinlikle. Kesinlikle. Yani Francis Collins, Tanrı Dili kitabının yazarı, önemli biyologlardan bir tanesi diyor ki yani bilimin yanıt veremediği önemli sorular var diyor. Hayatımızı yakından ilgilendiren. Yani hayatımız anlamlı mı? Nereden geldik? Ölümden sonra yaşam var mı? Yani bütün bunlar aslında bir noktada gözlemin dışında kalan sorular ve felsefi sorular. Bu noktada bilim bize bir yanıt vermiyor. Bunların yanıtını bulmamız için metafizik bir alana bakmamız gerekiyor. Bu noktada Tanrı'nın aslında ne kadar önemli olduğunu görebiliyoruz.
Hı hı.
Eğer Tanrı'yı, yani tekrar altını çizmek istiyorum. Tanrı'yı bilime dayalı olarak reddetmeye çalışırsak bu beraberinde bir sürü sorunu da getiriyor. Hem kavram karmaşası hem de yanıtsız kalan bir sürü soruların olduğunu görebiliyoruz.
Anlıyorum. Yani çok önemliydi benim açımdan bugün konuştuğumuz konu. Özellikle sadece meseleye deneyimler üzerinden bakmamak, gördüğümüz gerçeklerin ötesinde belki bazen anlayamadığımız ama hissettiğimiz bir umudun, bir varlığın, bir çözüm noktasının olduğunu bilmek ve bunu hatırlamak adına. Son olarak özellikle bugünlerde umut bulmakta zorlanan, sıkıntı çeken kişilere bir Hristiyan olarak, Tanrı'nın bir çocuğu olarak bir teşvik vermek ister misin?
Hı. Kesinlikle. Aslında bu üç noktadan bahsetmiştim. İki tanesini söyledim. Sonuncu bu ana kaldı. O da hazır bugünlerde Paskalya bayramını kutluyoruz. Aslında Paskalya'nın çok önemli bir anlamı var. Sadece Hristiyanlar için değil, tüm insanlık için. Yani eğer Tanrı İsa'yı ölümden dirilttiyse bu aslında ölümden sonra bir yaşamın olduğuna dair çok önemli bir kanıt, çok önemli bir delil. Bu ne anlama geliyor bizler için? Eğer ölümden sonra hayat varsa hayatımız sadece bu yaşamla sınırlı değil. Eğer bir hastalıktan dolayı, bir kazadan dolayı yaşamlarımızı kaybedebiliriz. Bu hayatımız kısa sürebilir. Ama İsa'nın ölümden dirilmesi bize şunu gösteriyor ki ölümden sonra bir hayat var. Tanrı bizleri de diriltecek. O zaman eğer İsa'ya iman edersek, Tanrı nasıl onu ölümden diriltiyorsa bizleri de ölümden dirilterek bizlere sonsuz bir yaşam verecektir. Eğer bu perspektiften bakarsak, sonsuzluk perspektifinden bu hayata bakacak olursak çok büyük bir anlama, çok büyük bir umuda sahip oluruz. O zaman düşünüyoruz ki eğer bir gün bizler şeylerimizi, bütün ne derler, önlemlerimizi almaya çalışıyoruz. Bu salgınla ilgili kontrolü edebileceğimiz her şeyi kontrol etmeye çalışıyoruz bir nevi. Temizliyoruz, ediyoruz vesaire. Ama kontrolümüzün dışında kalan şeyler de var. Ama şunu diyebiliriz. Bizler kendimizi üzerine düşen sorumluluğu yerine getiriyoruz ama gerisini Tanrı'ya bırakıyoruz. Bu noktada büyük bir güvencemiz var. Tanrı'nın hayatlarımızın üzerinde bir egemen Tanrı olduğunu hatırlayarak, ona güvenerek yaşamaya devam ediyoruz. Ama şunu da biliyoruz ki bir gün ölsek dahi Tanrı'ya birlikte olacağız. Sonsuz bir hayatımız var. Böyle bir güvencemiz var. Neden? Çünkü İsa Mesih ölümden dirildi. Ve bunu eğer gerçekten bir efsane olmadığını, tarihsel bir gerçeklik olduğunu farkına varırsak ne kadar önemli olduğunu görebiliriz hayatlarımız için. Elçinin İşleri 17. bölümde Paulus aslında bunu bir kanıt olarak sunuyor Atinalılara. Diyor ki Tanrı İsa'yı ölümden dirilttiyse bir son gün olacak, bir yargı günü olacak, ölümden diriliş olacak. O zaman bu noktada üç tane şeye vurgu yaparak kapatabilirim. Bir tanesi dirileceğiz. Sonsuz bir hayata sahip olabiliriz eğer İsa Mesih'e iman edersek. İkincisi kötülük aslında son bulacak.
İçinde bulunduğumuz durum kötü, başka kötülükler de var bu dünyada. Ama İsa Mesih'in dirilişine baktığımız zaman Tanrı bize bir güvence veriyor.
Hı hı.
Kötülükler karşılık bulacak, cezasını alacak ve son bulacak.
Amin.
Ve aynı zamanda dediğim gibi adaletin gerçekleşeceğine dair de Tanrı büyük bir güvence veriyor. Kötülüğün ortadan kalkmasıyla beraber.
Amin.
O zaman Vahiy'de miydi, Yeşaya'da mıydı? İşte acının olmayacağı, gözyaşının olmayacağı, ölümün olmayacağı bir dünya aslında vaadi var Tanrı'nın bizlere sunduğu. O zaman bizler de bu vaade sarılarak hayatlarımızda bu perspektiften bakarak yaşamaya devam edebiliriz. O zaman büyük bir umudumuz olacak. Umutsuzluk içerisinde değil ama umutla beraber bu kötülük problemi sürecini aşmaya çalışmış olacağız.
Amin. Yeşua Özçelik bizimle beraberdi. RZM Türkiye'den çok teşekkür ediyoruz kendisine. Sevgili SAT-7 TÜRK izleyicileri, Cevap Veriyorum programında başta da söylediğimiz gibi sürecin getirdiği problemleri aşmak, umutsuzluklarla mücadele etmek için hep birlikte önemli sorulara cevap aramaya devam ediyoruz. Sizler de bizi izlemeye devam edin, evde kalmaya devam edin. Diliyoruz ki Rabbimiz İsa Mesih, egemen olan Tanrımız bu süreci aşmak için sizinle birlikte olacaktır. Bizler de sizin için dua etmeye devam ediyoruz. Teşekkürler bizi izlediğiniz için. Yeşua, sana da teşekkürler tekrar.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Esen kalın diyorum.
Görüşmek üzere. Çok sağ ol.